Otel kayıtları güvenlik soruşturmasında çıkar mı? Bununla alakalı çok net bir şekilde şu cevabı söyleyeyim. Çıkar. Otel kayıtları güvenlik soruşturmasında çıkmaktadır. Memuriyetinize doğrudan etki etmektedir. Kamu kurumları alım yaparken memurlarla alakalı şöyle bir yol izlemektedir. Alınacak olan memurun haysiyetli hayat sürmesi alımı yapacak kurum tarafından önem addettiğinden dolayı otel kayıtları güvenlik soruşturmasında çıkar ve şunu bekler. Haysiyetli bir hayat sürmüş biz memuru biz istihdam etmek istiyoruz. Bundan dolayı da buna ehemmiyet verebilecek şekilde komisyonlar tarafından eleme işlemi yapılmaktadır. Ve çok net bir şekilde tekrardan söyleyebilirim. Otel kayıtları güvenlik soruşturmasında çıkar arkadaşlar. Gurbetçi vatandaşlarımız ülkemize geldiğinde araçlarıyla kaza yaptıkları zaman mülkilik ilkesi gereği araçlarının Türkiye piyasa değeri o şahıslara ödenir. Mesela diyelim ki Gürcistan'dan geldiniz ya da Almanya'dan geldiniz, altınızda bir tane araç var. Bu aracın Türkiye piyasa değeri 2,5 milyonken siz bunu yurt dışında 10 bin